Mutlu Mutfağım'dan herkese selamlar, sevgiler. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle mis kokulu dağ çilekleri ile hazırladığım çilek reçeli tarifimi paylaşacağım. Hala çilek reçeli yapmadıysanız ya da yapamadıysanız şimdi tam zamanı, tam mevsimi. Çünkü bu aydaki çileklerin kokusu, rengi, aroması inanın çok güzel oluyor. İnşallah denerseniz sizler bana hak vereceksiniz. Reçel yaparken nelere dikkat etmeliyiz? Tüm detaylarını elimden geldiğince anlatmaya çalıştığım dağ çileği reçelimin detaylarını kaçırmamak, kanalıma destek olmak için videoyu sonuna kadar izlerseniz çok mutlu olurum. Tarifim için 2 kilo kadar dağ çileğim var burada gördüğünüz gibi. Daha küçük taneli oluyor. Rengi biraz hafif böyle pembe, çok kırmızı olmuyor ama kokusu, rengi, aroması inanın çok güzel oluyor bu mevsimdeki çileğin. Hala çilek reçeli yapmadıysanız tam zamanı diyorum. Öncelikle çileklerimi bu sap kısımlarından ayıklıyorum. İçerisinde böyle rengi çok koyulaşmış ya da çok yumuşak olanları da ayıklıyorum. Daha sonra suda bir 5 dakika 5 dakika bekleterek birkaç defa yıkadım ve suyunu biraz süzdürdüm. Şimdi kaynatacağım tencereme çileklerimi alıyorum. Burada 2 kiloya yakın çileğim var. Üzerine 1,5 kilodan biraz fazlaydı toz şeker ilave ediyorum. Yaklaşık 7,5 su bardağı kadar toz şeker ilave ediyorum. Eğer sizler reçelinizin suyu, yani sulu kısmı daha fazla olsun isterseniz 2 kilo çilek için 2 kilo toz şeker de kullanabilirsiniz. Kullanacağınız şeker miktarına göre reçelinizin sulu kısmı daha az ya da fazla olacaktır. Üzerine yarım su bardağı kadar da su ilave ettim ve bu şekilde akşamdan öğleye kadar bir gün beklettim. Gördüğünüz gibi biraz daha sulanmış. Şöyle bir karıştırıyorum. Alttaki şekeri böyle kaldırıyorum. O kadar güzel kokuyordu ki inanın eğer denerseniz bana hak vereceksiniz. Ve ocağımın büyük gözünde orta ateşte kaynamaya alıyorum. Üzerine bir kapak kapatmıştım daha çabuk kaynaması için. Kaynamaya geçtiğinde kapağı aldım ve daha sonra hiç üzerine kapak kapatmadım. Kaynamaya geçtikten sonra ocağımı orta ateşe aldım ve bu şekilde ara ara karıştırarak kontrollü şekilde başından hiç ayrılmadan, çünkü çok çabuk taşıyor, kaynatmaya devam ediyorum. Başta da dediğim gibi eğer sizler yapacağınız reçelinizin suyu, yani sulu kısmı daha fazla olsun isterseniz şeker miktarını artırabilirsiniz.
Reçellerimizin çabuk şekerlenmesinin tek sebebi kullandığımız şeker miktarı değil, kaynatma süresidir arkadaşlar. Eğer daha fazla şeker kullanırsanız kaynatma süresini daha kısa süre tutmanız gerekiyor. Ne kadar çok böyle uzun süre kaynatırsanız, yoğunlaşırsa, böyle ağda kıvamında bir reçel hazırlarsanız inanın bütün reçelleriniz daha çabuk şekerleyecektir. O yüzden kullandığınız şeker miktarı hiç önemli değil. Kaynatma süresine çok dikkat etmeniz gerekiyor. Ben yaklaşık 1 saate yakın bu şekilde orta ateşte kaynattım. Artık kıvama gelmeye başladı. Böyle ocağımı ara ara kısıyorum. Bazen yükseltiyorum. Kontrollü şekilde kaynatmaya devam ediyorum. İndirmeye yakın 2 tane küçük diş limon tuzu attım içerisine şekerlenmemesi için. Gördüğünüz gibi çok çabuk kabarıyor, çok çabuk taşıyor. Başından ayrılmayalım, kontrollü olalım. Şimdi yaklaşık bir 45 dakikadır kaynıyor ocakta çilek reçelim. Bu aşamada kıvamını kontrol etmek için şöyle küçük bir kaseye aldım ve buzdolabımın alt bölümünde yaklaşık bir 10 dakika bekleteceğim. Bu aşamada ocağımın altı kısık, kaynamaya devam ediyor. Koyulaştığı, yoğunlaştığı zaten belli oluyor. Üzerinde hiç köpük oluşmadı. Herhalde çileğin cinsinden olsa sanırım hiç köpüğünü almadım. Almaya gerek kalmadı. Kaynadıkça kendiliğinden kayboldu arkadaşlar. Bu şekilde yoğunlaştıkça kontrol edelim kıvamını. Çok uzun süre kaynatırsanız ve çok yoğun kıvamda, koyu kıvamda bir reçel hazırlarsanız çok daha çabuk şekerleyecektir. O yüzden kıvamını güzel ayarlamaya çalışalım. Artık bu kıvam iyidir. Yaklaşık 1 saat kadar bu şekilde ben reçelimi kaynattım. Ve ocağımın altını artık kapatıyorum. Kaşıktan şöyle döküyorum, gördüğünüz gibi son damlalar oldukça ağır akıyor. Soğudukça daha da koyulaşıyor arkadaşlar. Bu kıvam iyidir. Sizlere sulu yani akışkan gelmesin. Bu kıvam gerçekten iyidir. Artık ocaktan aldım. Dediğim gibi üzerinde hiç köpük oluşmadı. Kendiliğinden biraz soğuduktan sonra bu şekilde bu hale geldi. Ve kıvamını görüyorsunuz. Sanki çok böyle suluymuş, akışkanmış gibi görünüyor ama inanın tam kıvamındaydı. Bekledikçe koyulaşıyor. Şöyle küçük bir kaseye böldüm. Tekrar kıvamını sizlere yakından göstermek için. Ve buzdolabında biraz bekleteceğim bunu. Ve hiç soğumadan hemen hızlı bir şekilde kavanozuma dolduruyorum.
Bu şekilde iki tane kavanozum oldu. Birisi yarım oldu. Ve sıfır kapakla sıkıca kapatıyorum. Ve ters çeviriyorum. Bu şekilde tamamen soğuyana kadar beklettim. Bu yarım olanı da artık tüketiriz. Sizler için kıvamını tekrar yakından göstermek istiyorum tamamen soğuduktan sonra. Gerçekten çok güzel oluyor. Kokusu, rengi, aroması inanın harika oluyor. Mutlaka deneyin diyorum. Kıvamını görüyorsunuz. Şu anda hala biraz daha böyle ılık gibi. Ama bence kıvamı çok daha güzel. Dediğim gibi eğer suyu fazla, tanesi daha az bir reçel yapmak isterseniz şeker miktarını artırabilirsiniz. Ama kaynatma süresini kısa tutmanız gerekiyor. Tüm reçel tariflerinde kaynatma süresi çok önemlidir. Kullandığımız şeker miktarı sadece hazırladığımız şekerin sulu olan kısmını artırır. Şekerlenmesine hiçbir sebep olmaz. Şekerlenmemesi için kaynatma süresine çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bu da bir hafta önce hazırladığım, aynı şekilde hazırladığım dağ çileği reçelim. Daha da koyulaşmış gördüğünüz gibi. Bekledikçe daha da koyulaşıyor arkadaşlar. İnşallah sizler de tarifimi beğenir ve denersiniz. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve tarifimi beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalımın büyümesi için abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.